Teslim olmayacağım.
O canını yüreğinden söküp alacağım Süleyman.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir Alparslan analiz videosuna hoş geldiniz. İlk olarak analize geçmeden önce sizlerden ricam videoyu beğenmeniz. Dizide yaşanan ve gelişen olaylar itibariyle herkesin en çok merak ettiği konu hiç kuşkusuz Alparslan Bey ne zaman tahta çıkacak ve Süleyman Bey'e ne olacak konusu oldu. Alparslan dizisi dikkatinizi çekti mi bilmiyorum ama son bölümlerde çok hızlandı. Tarihi bazı olayları atlayarak hızlı bir şekilde ilerliyor. Bana altı yedi bölüm önce sorsalar Alparslan Bey'in bu sezonun son bölümünde sultan olacağını derdim. Ama şu anki gidişata baktığımızda tahminen ellinci bölümde Alparslan Bey'in sultan olacağını düşünüyorum. kırk sekizinci bölüm bir takım olaylar yaşanacak. Kutalmış Bey ile yapılacak savaş hazırlığı ve kurulacak ittifaklar ile geçecek. kırk dokuzuncu bölüm sonlarında savaş yaşanır ve ellinci bölümün başında görkemli bir tören ile demek isterdim ama o görkemli töreni çekmek için dizide zaman yok. O yüzden Alparslan Bey sade bir tören ile tahta çıkar. Son on bölümde ise Alparslan Bey'in saltanatını izleriz. Süleyman Bey'e ne olduğu konusu tam bir muamma arkadaşlar. Çok fazla bu konuda teori var. Bazı kayıtlarda Alparslan Bey'in onu affettiği ve başka bir şehire idareci olarak onu gönderdiği, farklı bir kayıtta Süleyman Bey'in kaçtığı ve bir daha ondan haber alınamadığı, başka başka bir kayıtta ise Alparslan Bey'in Süleyman'ın gözlerine mil çektirip zindana attığı belirtilmekte. Bana en mantıklı gelen Alparslan'ın onu affedip basit bir görev verip yanından uzaklaştırması oldu. Sizce Alparslan Bey Süleyman'a ne yapacak? Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.